Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes, Enes Y G kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar e, Clash of Clans'a başlıyorum arkadaşlar. Artık genellikle hep Clash of Clans çekeceğim. Yani haftada en az iki tane Clash of Clans videosu gelecek arkadaşlar. Tatildeyken de bir tane Clash of Clans videosu gelecek. Ee, bir iki tane Clash of Clans videosu haftada. Bir tane de başka bir oyun videosu arkadaşlar. Ee, köyümü gördünüz. Yani şu an görüyorsunuz zaten. Belediye binası sekize erken basılmış bir köy. Ee, işte bu da profili. Arkadaşlar bana en son yapılan bir Clash of Clans saldırısını izleteceğim. Bana yapılan saldırıyı izleteceğim. Saldırı tekrarını izliyoruz sizlerle birlikte şimdi. Hızlandırma yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü orada yuvarlak nokta var. Ona basınca video duruyor. O yüzden. İşte böyle okçularla benim oradaki şeyleri almış, madenleri almış. Bir de bir şey dikkatimi çekti arkadaşlar. Adam belediye binası dokuz, okçu kraliçesi bir, barbar kral üç. Ve okçular beş yani. Yani düşük. Gerçekten çok düşük. Ne gelmiş bundan? Sadece okçu. Okçu atarız ya, bir tane iki tane. Şimdi beşinci seviye yıldırımı var adamın. Çok güçlü yıldırımı. Ama ben kullanmıyorum çok yıldırım. Arada sırada kullanıyorum. üçüncü seviyede yetiyor arkadaşlar. dört müydü? Bir üç müydü? Öyle bir şeydi. Yetiyor bana yıldırım. üç ya da dört olmaz. Şimdi okçu kraliçesi bir arkadaşlar. Okçu kraliçeyle saldırıyoruz ona. Benim barbar kral onu dövüyor tabi. Şuradan bir tane daha yıldırım atıyor. Mahvediyor beni. Yıldırımlarla mahvediyor. Kral üç ama. Benim kral dövüyor da hepsini işte. Ve öldürüyorlar sonra. Neden bu saldırıyı izletiyorum? Adamın çünkü şeyi çok düşük. Ee, belediye binası dokuz olduğu halde birlikleri falan çok düşük. Saldırıdan sonra da adamın köyüne göz atacağız zaten.
Ee, devlerle saldırıyor işte. Arkadaşlar Wolf Team videosu gelebilir. Bir dahaki video da Clash of Clans olacak. Ondan sonraki video Wolf Team olacak arkadaşlar. Ya Wolf, neden Wolf Team? Çünkü yani Wolf Team'e de yeni başladım. Arkadaşım bir hesabını aldım. Bana bir hesap verdi arkadaşım. Ee, onunla oynayacağım. O hesapla. Güzel bir hesap. Ben beğendim hesabını. Silahlar falan. Özellikle kurt var. Özel kurtlar var bir sürü. Sizlerle beraber oynayacağız işte. Adam böyle yüzde altmış alıyor. yüz otuz beş tane iksir alıyor. Şunları da toplayalım. Çok değişik bir kadro yaptım arkadaşlar. Video için böyle bir ordu hazırladım. on bir büyücü, sekiz dev, kırk tane okçu, otuz dokuz tane barbar, dört tane duvar kırıcı, bir tane de şifacı yaptım arkadaşlar. Büyülerimize bakalım. Bir tane öfke, iki tane yıldırım, bir tane de zehir. Keşke yıldırım yerine onu şifa yapsaydım ama iksirim yetmedi işte. Ee, rakibin köyünü ziyaret edecektik. Ziyaret edelim. İşte belediye binası dokuz. Böyle bir köy. Adam şu an online herhalde. Oyunda. Ve X'e inşa ediyor. Sonunda yani. Bence de inşa etmelisin X yayını. Ee, neye açık? Deprem açık. İşte hazırlanmış bile. Saldırı yapacak. Güçlü bir saldırı yapacak bu sefer. Bana saldırdığından daha da güçlü saldıracak. Kime saldıracaksa yazık. İşte böyle profili var. Ee, cadısını açabilir. Ondan sonra hızı açabilir. Başka neyi açabilir? Yavru ejderhayı açabilir. Ee, bunlara seviyelerini yükseltebilir. Mesela Pekkan seviyesini üçüncü seviyeye çıkartabilir. dört olurum bilmiyorum. Hatta full yok, fullenmez. dört oluyor herhalde. Şifacıyı fullleyebilir. Ondan sonra başka ne fullenir? Başka bir şey fullenmez. Öfkesi fullenebilir. Bak beşinci seviye. Neyse arkadaşlar. Eve dönelim. Ordumuz, ordumuz hazır arkadaşlar. Şunlar daha bir. Anlamadığım bir şey var arkadaşlar. Şu yaylı tuzaklara neden yükseltme geldi ya? Ne fark ediyor? Ee, eğer biliyorsanız yorumlar, yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir de arkadaşlar yeni bir güncelleme geldi. Yani güncelleme değil de on birinci belediye binası bir takviye alıyor. on dördüncü seviye okçu kulesi, bak bu gayet süper oldu. sekizinci seviye dev.
Dünyanın en iyi oyuncusunu, oyuncusunu ziyaret edelim. İnşallah dev üretmiştir. Dev üretmiş mi? Hayır, üretmemiş. on dördüncü seviye okçu kulesi. on üç. Şu on dört. İşte böyle bir şey arkadaşlar. on dördüncü seviye okçu kulesi. İnşallah biz de böyle günlere geleceğiz arkadaşlar. Ha bir de arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Benim inşaatçım iki tane. Üçüncüsünü yapacağım. Rahat yaparım yani. Yapması kolay. Uğraşmadım şimdiye kadar. Ama şimdi bir tane daha lazım. Köyüm gelişme aşamasında çünkü. Bir tane de saldırı yapıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şuraya saldırayım. Böylesine saldıracağım zaten. Şuraya iki tane barbar atalım. Nereden saldıralım? Ee, iki tane şey attım oraya. Şuraya da bir tane deprem attım. Ee, önden devleri atalım. Arkasından bir tane duvar kırıcı. Orayı patlatır. Tam patlattı. Klan kalesi ne tarafta? Klan kalesi şu tarafta. Şöyle bir şey atalım. Klan kalesinde adam yokmuş. Büyücüleri atalım şöyle. Sonra şuraya bir öfke. Öfke şart oraya. Sonra ne var? Dev var. Tamam. Güzel. Gayet güzel. Şey alsalar artık. Ee, evet. Aldılar şu devlerin arkasından da bir tane şey. Şunu da boşuna almışım. Şu içeriden de atalım kralı. Bu saldırı olmadı ya. Ha daha adamlarım varmış. Ben de daha şey zannediyorum. Barbarlar. Ondan sonra şuradan şöyle barbar okçular. Ondan sonra şu taraftan bir tane büyücü. Barbarlar. Duvar kırıcılar. Bir tane de şöyle atalım. Okçuları şöyle atalım. Barbarları şöyle atalım. Ee, gayet başarılı bir saldırı yaptık arkadaşlar. Kolay bir saldırıydı. Ganimete falan hiç bakmadım. Direkt kupaya daldım.
Altın ligden düşme ihtimali bitti herhalde artık. Hala var herhalde altın ligden düşme ihtimali. Ve üç yıldız alarak savaşı bitirdik arkadaşlar. O iki yüz kare iksir falan filan vesaire vesaire. Toplayalım şunları da. Bir dahaki video pazartesi, salı falan rastgele bir günde gelir arkadaşlar, hafta içi. Ben bu hafta iki tane video attım arkadaşlar. Atacağım herhalde. Herhalde öyle olur diye düşünüyorum. Pazar günü atarım diye düşünüyorum. Ya da bugün de atabilirim. Bugün cumartesi. Cumartesi günü de atabilirim. Ee, kaç? on sekiz kupa almışız. iki yüz dört şey. İksir iki yüz dört bin iksir. yüz seksen dokuz bin de altın almışız arkadaşlar. Ee, daha altın üçten düşme ihtimalimiz var. Az kupa almışız. on sekiz kupa almışız. Neyse arkadaşlar, Clash of Clans. Ee, hep çekeceğim arkadaşlar. Elimden geldiği kadar hep Clash of Clans çekeceğim. Bir de farklı oyun çekeceğim. Intromu da değiştireceğim artık arkadaşlar. Artık Minecraft çok çekmeyeceğim. Arada ayda bir falan. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize bay bay.